Bir gün bir gün bir çocuk, eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk, eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk, eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk, eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk, eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin.
Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Bir gün bir gün bir çocuk, eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin.
Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Bir gün bir gün bir çocuk, eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni Söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Bir gün bir gün bir çocuk, eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk, eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk, eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.